Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi Unreal'da yine editörler, editördeki kullanış şekillerinden bir tanesi, hani kullanış şekilleri derken özelliklerden bir tanesi olan pivot'tan biraz daha ayrıntılı bahsedeceğim. Çünkü pivot olayı ilk başta çok lazım olmasa da gerçekten bazen çok lazım oluyor. Ama kullanmayı çok iyi bilmiyorsanız da insanı sinir ediyor. Hakikaten sinir olmamanız için en azından bir mantığını bir görün. E, zamanı gelince çok fazla kullanılmıyor ama zamanı gelince çok işinize yarayacağını düşünüyorum. Şimdi bu pivotu seçebilmek için bir tane objemiz lazım. Bunun için shape'lerden bir tane küp alıyorum. En güzel küpte anlatır. Pivot dediğim şey, bakın bir obje seçtiğim zaman bu objeyi e, herhangi bir objeyi seçtiğim zaman objenin şu ana başlangıç merkez noktası kabul ediliyor ya. Mesela bak bunun merkez noktasını burasını kabul etmişler. Bak bunun merkez noktasını da burası kabul etmişler. Her obje değişiyor ama çoğu objede, standart objenin çoğunda tam ortasıdır. Ama bu özel bu, bu özel bir obje olduğu için bunu çevirmek için e, pivot noktası burası yapmışlar. Siz de biz bir sıfır bir obje oluşturduğumuz için e, çoğu obje de ortada olduğu için ortada kabul ediyor. Hani bunu döndürmesi, yerleştirmesi orta daha iyi diye düşünmüş Unreal mühendisleri. Ama biz bu pivot noktasını geçici ya da en azından o program esnasında kalıcı olarak e, değişmesi kalıcı olarak sağlayabiliyoruz. Normalde biz bunun e, pivot noktasını nereye istiyorsak, mesela şu an mouse burada ya, bunda mesela bu yönden bakalım, herhangi bir yönü olabilir. Mesela şu an tam ortada gözüküyor, bakın şu şuradaki tam ana merkez noktası. Farz edelim diyelim ki ben buraya alacağım, tamam mı? Buraya alıp ve getirip buraya pivot kısmına, bu sağ tıkladığımız zaman açılan seçenekler pivot kısmından ee, ilk başta yapacağımız şey set pivot offset here. Yani nereye işaretliysem oraya bana pivotunu al diyorum. Bak aldım. İşte işlemimi yaptım. Tamam mı? Ama siz bunun tam e, bir ayar daha var. O ayarı yapmazsanız geri gelip bu ayarı seçerseniz sizin ortasını alıyor. Yani siz ilk önce bir pivotun, mesela artık ben bu pivotun e, şu noktasını istiyorum diyorsanız pivotun ilk önce pivot offset here deyip hani ben bu noktasını istiyorum diyeceksiniz. Ama bundan sonra artık pivot, hani bu objenin pivotun hep artık burasının geçerli olmasını kalmasını istiyorsanız şayet seçtikten sonra bir daha sağ tıklayacaksınız. Yine pivot seçeneğinden set as pivot offset. Yani artık set ne demekti? Ayarlamaktı. Pivot noktasını, pivot offset'ini burasını ayarla diyorsunuz. Artık set as pivot offset dedikten sonra başka bir objeye tıkladığınız zaman, tekrar geri geldiğiniz zaman pivot noktasının burası olduğunu görürsünüz. Peki ama yaptınız ya, artık ben burasını değil de yanlış düşünmüşüm. Şu başını istiyorum. Şu sağ üst tarafını istiyorum. Bunu nasıl yapacağız? Bak artık şu anda şey, çünkü sağ alt tarafını başkasının içinde buraya da gelsem yine değişmiyor. Yine buraya sağ tıklayıp objeye sağ tıklayıp burada bakın Reset Pivot Offset seçeneği var. Bu Reset Pivot Offset seçeneği bunu şey yapıyor. Ee, seçtiğimiz özelliği resetliyor. Şurada bir de Center of Selection var. Bunu da direkt ortaya alıyor. Ee, reset demek daha mantıklı. Şimdi bak ben buna geliyorum. Mesela normalde reset diyelim. Reset zaten o da ortaya alıyor. Sağ üstü yapacaktım ya. Ne yapacaktım ilk başta? Sağ üst tarafını seçtim. İstediğim nokta neresi ise. İlk başta burasını set pivot offset here. Yani bana burasını seç dedim. Sonra başka yere tıklamadan yine aynı noktaya sağ tıklayıp pivotu set as pivot offset diyoruz. Ve artık burası başka bir yere tıklayıp geri geldiğimiz zaman da e, bu artık hem döndürme hem yerleştirme olarak pivotumuzun hani e, seçildiğimiz zaman ana merkez noktasını orasını belirlemiş oluyoruz. E, çok kullanılmayan bir şey ama gerçekten lazım olan bir şey. E, ve bu kadar basit bir özelliği bilmeyince e, insan çıldırıyor. Bunu göstermek istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.